Evet Aslan Bey, seyircilerimiz soruyorlar. Sivastopol'un Kırım için önemi nedir? Niye Rusya üzerinde duruyor böyle diyorlar.
Sivastopol Kırım'ın bir parçası. Sadece eski Sovyet dönemde orada büyük bir Karadeniz'i kontrol etmek için üst kurulmuştu Sovyet Birliği'nin. Ondan dolayı onlar bunu stratejik bir bölge olarak görüyorlar. Çünkü Kırım Özerk Cumhuriyeti yarı adadır. Karadeniz'in ortasındadır. Ve o bölgeden Karadeniz'i kontrol etmek için,
Denizi.
denizi kontrol edebilmek için ve İpek Yolu kontrol edebilmek için.
Orası Rus donanmasının bulunduğu yer değil mi?
Bulunduğu yer, evet.
Bulunduğu yer. Orası şu anda orayı kiralamış mıydı Rusya 2049'a kadar?
Evet, anlaşması vardı Ukrayna ile. Orada stratejik bir bölge olduğu için Kiev'e direkt bağlıydı Sivastopol.
Hı.
Kırım'a bağlı değildi. Orada da büyük bir miktarda Rus ordusu bulunmaktaydı.
Hı.
Ordusu ve şey.
Ama şu an artırıldı tabii ki sayısı.
Tabii.
O anlaşmada kısıtlanmıştı. Ama şu an o anlaşmalar geçerli değil çünkü Rusya her zamandaki gibi yani o anlaşmalarını yerine getirmemiş. Artısı yani sayısını da arttırmış. Yeni helikopterler getirmiş, yeni gemiler girmiş.
Üniformayla mı giriyorlar peki?
Üniforma ile gidiyor. Yarın mesela Sovyet Federasyonu diye bir kurulda yeni bir kanunlar alınacak ve biz bu askerlerin direkt artık Rus ordusu olduğunu göreceğiz. Yarın.
Hı.
Yarın mesela toplantı yapıyor Rusya ve artık bu işgal edilmiş topraklar resmi bir altyapı kazanacak yani.